Bak bir daire var. O dairenin merkezinde bir nokta var. O noktayı, o daire var ya, bütün o daire alanıyla noktayı kuşatmış. O noktaya gidebilmek için bütün o daireyi yarmak lazımdır. Sur gibi, kale gibi o noktanın etrafını çevirmiş o. Tamam. İşte bu alemde her bir cüz, her bir küçük parça, nereye baksan, onun etrafında bütün bu aleme baktığında yer gök hepsi onun etrafında bir sur çevirmiş. Halık'ın namına bir sur çevirmiş. Bütün o suru yarıp da gelemeyen bir zerreye müdahale edemez. Hemen onun üstünde o aleme bak. Bak her şey gece ve gündüzün altında. Öyle değil mi? O gece gündüzün içinde tedbir ediliyor. Gece gündüz ise semavat ve arzın tedbirinin neticesindedir. O halde şu gece gündüzü, şu kış ve yazı deveran ettiren, semavat ve arzı halk eden bütün mevcudatıyla kimse tek bir zerrede de hükmeden odur. Sen de onun haricine çıkamazsın. Nüfuz eder. Kudret hudutlandırılamaz. Hudut konmaz.